Merhaba arkadaşlar. Bugün slime videosu çekiyoruz.
Nasılsınız? İyi misiniz bu arada arkadaşlar de.
Bugün iyi misiniz?
Nasılsınız de. İki tane slime'ımız var arkadaşlar. Böyle birisi mavi, birisi pembe.
Anne açalım benimkini.
Masal tabi her zamanki gibi mavi olan istedi. Onunkini açıyorum şimdi.
Anne bu böyle şey.
Al anneciğim. Yapışıyor mu?
Evet yapayım.
Tamam.
Şey. Anne şöyle
Ay bu ne anneciğim ya.
Ben alayım.
Al.
Ay bu ne lan?
Ama elime yapıştı. Nasıl çıkartacağım bilmiyorum.
Ben de.
Ha, akıyor kendiliğinden.
Çık. Ne çık.
Anneciğim bu ne böyle?
<laughs>
Masal bu nasıl bir slime? Hiç güzel değilmiş arkadaşlar. Bu slime'ı aldık ama. Nasıl bir slime'mış bu ben bilmiyorum. Oğlum. Ege şuradaki slime'ları versene bana.
Onun ikisi bayıldım.
Orada anneciğim geç. Çok kötü arkadaşlar. Bununla hiçbir şey yapılmaz.
Bunlar mı?
Hı hı.
Bunlar ya bunlar lap.
Annem koy içine.
Bunlar ablo ya anne.
Getir bakayım.
Ablo bunlar.
Olsun. Ay.
Mavi.
Masal ellerini ne yapacağız?
Bana mavi ver.
Bir ellerini bana ver bir dur. Hep batırdın.
İnci kayıttı lan.
Anneciğim bu ne hal? E, alalım. Diğer slime'la yapacağız. Öteki slime çıkartalım elinden bir dur.
O kadar o kadar o.
Bekle. Çok kötüymüş arkadaşlar. Bu slime bakar mısınız şuna? Aynı sümük gibi bir şey olmuş.
Anne sürmek gibi baksana.
Evet annem ya. O nasıl bir kötü slime'mış ya.
Bak.
Ama öyle yapma.
Orospu bana bile kötü yaramaz.
Anneciğim yapma. Ege.
Ay bu bu duk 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 duk.
Başka yok mu oğlum orada slime?
Var anne mavi var.
Bir de mavi vardı Ege, onu da versene. Masal şuraya koy elindekileri anneciğim. Nasıl koyacaksa kızım benim onları. Ay, örümcek ağası gibi oldu aynı.
Örümcek ağaç.
Bu ne böyle?
Bunu...
Masal al Masal, Elif seni de sürdü.
Allah'ım ya Rabbim.
Lan bu ne?
Anne. Ne oldu buna? Çok kötü bir slime'mış bu.
Bu ne yaptı? Oyundan attı.
Değil mi anneciğim, bu çok kötü bir slime'mış.
Evet.
Ne yapacağız bunu şimdi biz?
Bilmiyorum ki.
Ha, bir de uzuyor.
Anne benim e, şurama yapıştı. Kıllarıma yapıştı.
<laughs> Sus anneciğim ya, ellerine mi?
Yok. Vay.
Bekle.
Lan bu ne?
Şöyle yapayım da çıksın. Böyle annem yere sür elini böyle. Böyle sür ha, öyle topaklanıyor. Toplanıyor öyle. Sür anneciğim. Diğer slime aç. Dur alayım onları da.
Wow.
Bana ver şu elindeki.
Ben mavi.
Mavi yok mu oğlum orada, baksana. Ege.
Var.
Mavi slime var mı bakar mısın?
Mavi yok.
Bir bak. Üç tane olacaktı.
Var var.
Egeciğim bir bak.
Ya mavi yok mu? Adam anlamıyorlar adamlar. Yeşil var.
Ver onu.
Anne çıkartıyor Bu ne işte böyle?
Yeşil değil, o maviydi. Onun rengini karıştırdı Masal. O yüzden öyle oldu. Slime ne kadar kötüymüş. Hep elimize yapıştı. Masal ellerini ver bana. Böyle bir slime ben görmedim ömrü hayatımda. A yüz birden hiçbir şey alınmaz yani. Biraz reklam oluyor ama.
Baksana.
Ne oldu anneciğim böyle ya?
Bakalım açayım bekle.
Baksana şuna ne kadar kötü bir şeymiş.
Anne şunu ben açacağım ya.
Bekle. Saçına başına da sürme bari Masal.
Tamam.
Parmakların aralarını da getir. İyi, bu slime açtığımızda pişman olduk arkadaşlar. Her yere bulaştı. Çok kötü bir slime'mış. Şimdi diğerleriyle yapacağız.
İçinden bir şey çıkıyor.
Bu lavabolu slime'larla yapacağız değil mi anne?
Hı.
Biraz bir tık daha ondan daha iyi yani.
O düştü lan. Kulak düştü.
Çok güzel kokuyor bir de. Şöyle bir de yeşili vardı. Değil mi anneciğim?
Bak bu biraz yeşil, bir de mavi.
Aa, anneciğim lavabonun kafası koptu.
Bu da ay koptumuş ya.
Evet.
Lan kabı, lavabonun kafası koptu. İçinde bir şey var.
Pıt yapıyor annem. Küt yapıyor. Şunda bunda da var. Ne ki bu anneciğim?
Bilmiyorum ki. Ama bu elimize yapışmıyor. Biraz yapışıyor.
Bu diğerine göre daha iyi. Öteki komple elimize yapıştı ya. Örümcek ağası gibi. Çok kalitesizmiş o slime değil mi anneciğim?
İçinden bir şey çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Anne içine bir de köpek saklasaydık ya.
Köpek mi saklasaydık? Tamam, bir dahaki sefere saklarız, tamam mı?
Evet.
Şimdi oldu artık.
Bir de vuruyoruz ya koyayım.
Arkadaşlarına ne diyorsun anneciğim?
Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Anne, şey, e, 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 başla e, durdurma.
Tamam, devam ediyor. Çekiyorum ya anneciğim.
Tamam.
Masal çadırda yirmi dört saat çekeceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın. Çadırda yirmi dört saat.
Bir, e, bir, anne şey, e, e, şey, bugün mü?
Gizli oda çekeceğiz. Evde gizli oda. Hayır.
Ne?
O sürpriz. Bakacağız gününe, tamam mı?
Tamam. Şimdi gel paraşüt yapalım.
Ne yapalım?
Paraşüt.
Paraşüt.
Anne ya. Hmm. Akı anne.
Hmm.
Uzatayım, açayım, açayım, açayım. Wow, balık.
Ee,
Yap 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 yap.
ne yaptın anneciğim? Şu elindekileri alıyorum bir bakayım.
Yapıştı ya. Anne şey şöyle ben şöyle yapacağım işte şöyle. Bak şöyle. Böyle şöyle. Tabii.
Masal.
Bak bak.